Ne çok sevdim ben seni. Ne çok sevdim. Olmasaydı gülüşün, güler miydi yüzüm söyle. Gecenin zifiri karanlığına inat, bekledim yollarını. Hani çocuk parkında eğlenen çocuk nasıl mutlu olurdu ya, öyle mutluydum seninle. İmkansız aşkları kazıdım buğulu camlara. Bilir misin ey sevgili, ne çok sevdim ben seni, ne çok sevdim. O masum yüzündeki gülüşün, gülerken yüzündeki gamzelerin, bakmaya doyamadığım siyah beyaz resmin. Ah, ah, sevmek sadece dokunmak değil ki, uzaktayken de hissetti bu kalp seni. Hissedebildim mi ey yar? Ne çok sevdim ben seni, ne çok sevdim. Bugün senin için yazdığım şiirleri okudum. Gözlerimden süzüldü yaşlar. Her bir mısrası seni anlatıyordu. Senin haberin olmadan yazdığım onca şiirler, gizli gizli içimdeki sevdayı kağıda döktüğüm onca satırlar, her bir cümlesi haykırış olan şiirleri okudukça seni hissettim. Hissettikçe de çok özledim seni. Ne çok özledim seni. Biliyor musun? Bilir misin? Ey güzel gözlüm. Ne çok sevdim ben seni. Ne çok sevdim. Onca yaşadığımız seneler geldi aklıma. Ve yokluğun, işte benim bittiğim andı o an. Benden gitmek istediğin o gün benim yıkıldığım andı. Dur gitme diyemedim sana. Gururuma yenik düştüm. Sarılmak istedim de yapamadım. Ellerimi uzattığımda boşluğa düştüm. Çok sevdiğimi diyemedim sana. Oysa ne çok sevdim ben seni. Bir bilsen ne çok sevdim. Ne çok sevdim seni. Ne çok sevdim ben seni.
Git artık perişanım ben, yeter çektiğim elinden. Al bu canı çek bedenden, öldüm bittim ben derdinden.